Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Hercai ile yıldızı parlayan oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Hercai dizisi bittikten sonra da sevilip izlenen oyuncumuz gündemde kalmayı başardı. Seyircileri tarafından sevilip izlenen oyuncumuz yeni dizide başrole çekildi. Kaderimin Oyunu dizisiyle oyunculuğa devam eden Akın Akınözü'nü buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, videomu izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.